İnsanın bakışı gönlüne göredir, ilmine, marifetine göredir, imanına göredir. Bakış. Gördükleri de böyledir. Eğer biri cahilse, bilmiyorsa, eğer Rabbini tanımıyorsa, marifeti yoksa, kendini bilmiyor, insanı bilmiyorsa, bununla beraber eğer iman etmemişse ya da imanı ne kadarsa ona göre bakar. Allah'a göre bakmış olmaz. Allah benliğinden kurtul dedi, nefsinden kurtul, nefsini tezkiye et dedi, temizle dedi. Öyle ki Allah ile bakabilesin. Allah'ın yeryüzündeki halifesi olarak bakıp doğruyu görebilesin. Allah'a göre görebilesin. Allah'ın gör dediğini, anla dediğini görüp anlayabilesin. Aynı zamanda muamele de ona göredir. Önce şunu söyleyeyim. Derviş sohbetle yetişir, sohbetle pişer. Sohbetle olgunlaşır, yolculuğunu sohbetle yapar. Nefsini sohbetle temizler, tezkiye eder. Eğer nefsin tezkiyesini mürşid yapıyorsa, bu durumda yanında durman lazım. Onu dinlemen lazım. Anlamaya çalışman lazım. Eğer mümkünse beraber olman lazım. Yoksa nefis tezkiye olmaz. Yoksa kendi yanlışlarımızdan, eksiklerimizden, günahlarımızdan, hatta şirkimizden, küfrümüzden temizlenmemiz mümkün değildir. Bazen bunu bir kelimeyle yapar. Bir kelimeyle. Eğer yeteri kadar yolculuğu anladıysak, Allah'ın nazarının mürşidiyle geldiğini anlaması gerekir. Allah oradan ona bir şey söyler. Nefettiği ruhuna söyler Allah. Onu ona hatırlatır. Kim olduğunu, nereden geldiğini, neye geldiğini, ne yapması geldiğini ona hatırlatır. Onu kendine getirir. Onu diriltir. İki kelimeyle yapar bunu. Sadece bir bakışla yapar onu. Onun için kendi kendimize yapmamız mümkün değildir. Kendi kendimizi aldatmış, kandırmış oluruz. Kendi kendimizden, hakikatimizden uzaklaşmış, bir hayale kapılmış oluruz çünkü.
Onun için bütün kardeşlerimizi burada istiyoruz. En azından Cuma günü burada istiyoruz. Mümkün olduğu her imkanda, her şartta burada istiyoruz. Yanımızda görmek istiyoruz. Mesela hastahaneye gidiyoruz. Ne diyor? Bu hastanın diyor yatması lazım. Burada yatması lazım. Bazen yatması gerekiyor. Yatmasa bile her gün, 2 günde bir, 5 günde bir, haftada bir en azından, olmadı 15 günde bir, ayda bir, arada bir gelmesi gerekir yani. Allah Adem'in belinden zürriyetini alıp, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Evet, elestu bi rabbikum. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Ben sizin Rabbinizim demedi. Burası önemli bir mesele, bunu anlamak lazım. Ben sizin Rabbinizim demedi. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Yani soru şeklinde soruyor. Soru şeklinde soruyorsa senin cevap vermen lazım. Ben sizin Rabbinizim deseydi bilgi vermiş olurdu. Bilgi vermiyor. Sorduğu soruya cevap istiyor. Bu durumda o bu cevabı görüyor, biliyor, ondan dolayı soruyor. Hepimiz, bütün insanlar ne dedi? Kalu bela şehidna. Evet, şahidiz biz buna. Eğer ben sizin Rabbinizim deseydi, ene rabbukum deseydi, bize neam diyecektik. Neam demedik, bela dedik. Bilakis dedik. Ben sizin Rabbiniz değil miyim dediğinde bilakis. Tabii ki, elbette ki öyledir. Çünkü biz bunun şahidiyiz dedik. Hitap devam ediyor. Allah katında zaman ve mekan yoktur. Her şey bir andır. Evet, o bir an da yoktur. Bize göre an vardır, zaman vardır, mekan vardır. Onun sözü ezeli ve ebedidir. Yani ben sizin Rabbiniz değil miyim hitabı devam ediyor. Biz o hitabı, Allah onu bizim için geniş bir zamana yaydı ve o hitap devam ediyor. Sürekli devam ediyor ve biz sürekli o hitabı işitiyoruz. Her anda işitiyoruz.
İşitirken ne diyoruz? Evet. Elbette ki, tabii ki. Çünkü ben bunun şahidiyim diyoruz. Biz bunun şahidiyiz. Sen benim Rabbimsin. Rabbimsin, beni yaratansın, beni terbiye edensin, beni eğitensin, beni büyütensin, beni rızıklandıransın, beni hidayete erdirensin. Bütün Esmaül Hüsna'yı Rabb ismiyle beraber anlaman gerekiyor. Beni yolda yürütensin, kendine vasıl edecek olansın, edensin. Bütün güzellikler El Esmaül Hüsna senindir. Niye? Şahit olduk ya. Şahit olmaya devam ediyoruz. Burası şehadet alemi, şahit olmaya devam ediyoruz ve her an, her gün muhatap olduğumuz her olayda, her meselede, Allah'ın yarattığı her şey üzerinde evet diyoruz. Sen bizim Rabbimizsin, biz buna şahidiz. Ben şahit oldum, biz şahit oluyoruz ya Rabbi. Sana şahit oluyor, şehadet ediyoruz. Şehadet etmeden ben sizin Rabbiniz değil miyim hitabına cevap vermedik. Anlamadım dedik, şahit olmuyorum dedik. Eğer Rabbimize şahit oluyorsak, onun rahmetine de şahit oluyoruz, ikramına da şahit oluyoruz. Onun takdirine, emrine, hükmüne, imtihana da şahit oluyoruz. Hiçbir anımız bunun dışında değildir. Onun için hep ısrarla söylüyorum. O size sizden daha yakındır. Şah damarından daha yakındır. Çepeçevre seni ihata etmiştir. Her şeyi ihata etmiştir. Nerede olursan ol, onun huzurundasın. Seni görüyor, seni biliyor, seni işitiyor, senin için hidayeti diliyor, senin için rahmeti diliyor, senin için nimeti, ikrami diliyor, senin için cenneti diliyor, senin için aşıklığı, evet, veliliği, müminliği, Müslümanlığı, mühsinliği diliyor, müttakiliği diliyor. Her şeyin en güzelini diliyor. Senin için kendini diliyor. Halife olmanı diliyor. Kendisine ayna olmanı diliyor.